İnşallah. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hoş bulduk. Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah. Sağ ol, sağ olun hocam. Allah razı olsun. Zahmet ettiniz hocam ya.
Sayın Bakanım.
Evet, Sayın Valim buyurun. Teşekkür ederiz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Tamam, tamam. Erzurum'da mıyız? Erzurum ve oy tren.
Arkadaşlar detay görüntü aldıysa kamera arkadaşlar.
Son bir asrın son günlerinde gelen ve ikinci asrın da ilk günlerinde burada olan bir siyasetçi, bir bakan olarak buradayız, aranızdayız. İnşallah daha çok fırsat olur, beraber bir araya geliriz. 5 gün önce 12 askerimizi şehit verdik. Hain PKK saldırısında, kalleş terör saldırısında 12 vatan evladımız şehit oldular. Ben buradan bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Terörle mücadelemizden hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Bu kararlılığımızı hep sürdüreceğiz. Ülkemizi huzursuz eden, milletimizi huzursuz eden şer şebekeleriyle hep mücadeleye devam edeceğiz. Milletçe, birlik beraberlik içerisinde inşallah terörün kökünü kazıyıncaya kadar bu mücadele devam edecek. Tabii sadece terör örgütleriyle değil, onları destekleyenlerle de, onların maşalarını tutanlarla da mücadelemiz hep devam edecek. Türkiye'yi 40 yıldan bu yana huzursuz eden, gelişmesinin, kalkınmasının önünde engel olarak hep önümüze konulan bu terör belasından, terörün her çeşidiyle mücadele ederek inşallah ülkemizi bu şer şebekelerinden temizleyerek yolumuza devam edeceğiz. Tabii diğer yandan bugün sabahleyin de bir trafik kazasıyla sabahı karşıladık. Sakarya'da meydana gelen trafik kazasında vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yaralılar var. Yaralıların tedavileri hastanelerde devam ediyor. Sağlık Bakanımız bizzat ilgileniyor. Bir daha böyle acılarla Cenab-ı Allah bizleri karşılaştırmasın diyorum. Tabii şimdi arkama bakıyorum, daha adil bir dünya mümkün.
Önüme bakıyorum, darbe anayasası istemiyoruz. Yani gençler gerçekten şu sloganlar her biri birer konferans konusu, her biri bir söyleşi konusu. Yani bu duyarlılığınız için ben öncelikle Ünyaklı kardeşlerime ve bu programa katılan genç kardeşlerimi tebrik ediyorum. Türkiye'nin ikinci asrı, Cumhuriyetimizin ikinci asrının Türkiye yüzyılı olacağına yürekten inanıyoruz, yürekten inanıyorum. Gençlerimizin omuzlarında yükselecek Türkiye yüzyılı inşallah. Dünyaya Türkiye'nin damgasını siz gençler vuracaksınız. Özellikle bugünkü bu birlik beraberliğiniz, bugün toplantının özellikle şu duvarlardaki yazan sloganlar gerçekten çok anlamlı. Evet, daha adil bir dünya mümkün. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız çok uzun süreden beri seslendiriyor. Dünya beşten büyüktür derken aslında bugünlere, bugün insanlığın içinde bulunduğu sorunlara işaret ediyor. Uluslararası sistemin, uluslararası kuruluşların artık bir revizyona tabi tutulması gerektiğini, insanlığın sorunlarına çare olamadığını hep vurguluyor. Dünya beşten büyüktür diyor, daha adil bir dünya mümkündür diyor ve ne kadar haklı olduğunu da işte bugün İsrail sorununda, Filistin meselesinde de görüyoruz. Maalesef dünya sessiz. Uluslararası kuruluşlar Filistin'deki katliamı, insanlık suçunu önlemeye yetmiyor maalesef. Önlemek istemiyorlar. 7 Ekim'den bu yana orada 8 bin çocuk katledildi. 20 binden fazla insan, bunun %70'i kadın ve çocuklardan oluşuyor. Masum insanlar orada katledilirken, bebekler küvezlerde katledilirken, hastaneler bombalanırken, mülteci kampları bombalanırken, okullar, üniversiteler bombalanırken maalesef uluslararası kuruluşlar, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ateşkes önerilerini bir oyla reddediyor. 5 üyesi var Güvenlik Konseyi'nin. Bir üye hayır dediği zaman oradan karar çıkmıyor. Yani bir üye dünyayı ateşe verebiliyor. Bir üyenin oyu maalesef sadece ateşkes değil, insani yardım önergeleri bile Güvenlik Konseyi'nde reddedildi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 120 üye ateşkes olsun dedi. 14 üye ateşkes olmasın diyebildi. Ve o 14 üyenin şöyle bir baktığınız zaman her biri biz demokrasinin beşiğiyiz diyebiliyorlar. Biz insan haklarının öncüsüyüz diyebiliyorlar. Ama maalesef oradaki bebek katliamına, çocuk katliamına, soykırıma evet diyen o 14 ülke dünya tarihine kara bir leke olarak geçecek inşallah. Biz Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hep hakkı, hukuku, insan haklarını seslendirmeye devam edeceğiz. Türkiye olarak biz hep mazlumun yanında olmaya devam edeceğiz.